Ne oluyor? O boyculuk oynuyoruz. Bizim semtimizde. Ulan kimin semtini kime satıyorsunuz? Babanızdan mı kaldı tabusu yelekler? Bundan sonra anımızı ağlatacağım bütün yolları özel koyacağım. Bela arıyorsun yani. Alayınız bela olsanız da olur be. Topunuz elli gram etmesiniz. Beni tanıyor musun? Mesleğim marangozluk. Senin gibi çok kere de geldi geçti elimden. Doğru korur. Ne konuşayım lan? Sen delikanlı olsan ne yaptığını bilirsin. Ne demişsin lan anama? Altı lirayı akşam onun rakı parası yaptın demişsin. Utanmıyor musun böyle konuşmaya? Maksadınız nedir? Maçladım maçık. Eşref Paşa da benim üstüme delikanlı yok diyormuşsun. Eşref Paşa da çok delikanlı var. Her birinin pazıları dokuz okka. Altında kalırsan ezilirsin! Ama kimse başını belaya sokmak istemez! Ya şimdi? Şimdi senin tamam, hep icar! Bundan sonra bu sandalyeye oturursan, ciğerini alırım senin işte meydan! Kavga ne istiyorsun, Ne neyle? neyle istersen, bıçak, tabanca, yumruk, sopa, ne istersen! Yeter artık, sürdüğünü saltanat ve Çünkü yukarı bakalım! Sen çık!